Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi şöyle bir mendil tığlama yapacağız sizinle. Ben bunu bir küçük parça yaptım. Daha önce de anlatmıştım. Şöyle kendim telledim arkadaşlar. Bu hem aynı zamanda dikiş yerine de geçiyor. Telledim. Sonra bu telimi sökeceğim. Bu hiç dikiş makinesi olmayanlar da bu işi yapabilir. Şimdi şöyle ayarlayacağım arkadaşlar şuradan. Şöyle başlangıcımı şöyle buradan yapacağım. Hem köşeyi de göstermek amaçlı. İpimi buradan takıyorum. Arkadan ipimi yakalayayım. Şöyle bir attırdım başlangıcında. Kaymasın elimden diye. Şöyle yaptıktan sonra başını şöyle bir sıkılayalım arkadaşlar. Başını doladım. Şimdi şöyle belirli bir aralık vererek ikisini bir, ikisini bir çekiyorum. 1, 2, 3 zincir. Sonra şu arayı trabzanla dolduruyorum. 3 tane trabzan. Başını doladım. Tekrar tam köşeye gelecek şekilde tığımı battım. İkisini bir, ikisini bir çektim. 1, 2, 3 zincir çekip hemen şu arayı arkadaşlar, şu arayı 3 tane trabzanla dolduruyorum. Şimdi köşeye geldik. Köşede tam burayı tığımla şöyle biraz zor batıyor burası. Köşe olduğu için biraz zorlamak gerekiyor. Daha ince bir tığla hatta açabilirim onu. Orayı daha ince bir tığla şöyle bir açalım. Tam şu köşeye battım. Şöyle buraya bir sık iğne yapıyorum. Tam tepe olduğu için. 1, 2, 3 tane zincir. Bu sefer de bu arayı dolduruyorum.
2 3. Başını dolayarak tekrar aynı yere. 3 zincir. Başını dolayarak şöyle aralıklar vererek arkadaşlar tığlamaya devam ediyoruz. 3 zincir çektim. Yine burayı dolduruyorum. Başını doladım. Tekrar şöyle 3 zincir. Başını doladım. Belirli aralık vererek şöyle ikisini bir, ikisini bir çektim. 1 2 3 zincir çekip şu arayı dolduruyoruz. Şöyle arkadaşlar bütün bir etrafı bu şekilde dolandıktan sonra üstüne örneğimizi yapacağız. Ben köşeleri buraya kadar getireyim arkadaşlar. Şurada görüşelim tekrar. Şimdi şöyle arkadaşlar tam şuraya geldim. Burayı da dolduruyorum. Ben yarıdan başladım uzamasın diye. Tam şuraya geldikten sonra şöyle şuraya batırıp şöyle ipimi kaydırdım.
Daha sonra buradaki zincirin ipine şöyle batıp kaydırdım ve tepeye kaydırdım. 3 tane kaydırma yaptım orada. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen şu dibine batıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. 2, 3 zincir. Hemen şu zincirimin dibine batıp sık iğnemi yaptım. 3 zincir çekiyorum. Yine zincirimin dibine şöyle batıp kaydırdım. Şurası biraz çirkin oldu. Tekrar yapalım orayı. 3 tane zincir çektim. Hemen şu en sondaki şu ikiliye batarak şöyle sık iğnemi yaptım. 3 zincir, şu ikiliyi alarak şöyle bir sık iğne yaptım. Şimdi geldim buranın tam tepesine arkadaşlar, şöyle sık iğne ile bağladım. 1, 2, 3 zincir çektim. İpiniz ince ise 4 zincir de çekebilirsiniz. 2 pimpirik oldu. 3 zincir. Tekrar şu ikili kanadı alarak üçüncüyü de yaptım. Şimdi tam bu trabzanın tepesine şöyle battım. 1, 1, 2, 3 zincir çektim. Şu ikili alalım arkadaşlar. Tek kanat alırsanız kopabilir. 3 zincir çektim. Yine şöyle ikili kanadı dibine batarak pimpirimi yaptım. 3 dibine batarak şöyle ikili kanadı alıyorum. 3 tane yaptım. Şimdi şuradaki zincirimin tam tepesine, zincirimin içine hatta şöyle tepedeki buna sık iğne ile bağladım. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar.
Şu ikili alalım. Almaya çalışıyorum. Şu ikili kanatları alalım. 2 3 zincir çektim. Bir tane daha yapıyorum. Ve 3 tane oldu. Şimdi şurada hemen şu ilk tepedeki zincirimin içine şöyle sık iğne ile bağladım. Aynı işlemi tekrar 1 şöyle 2 3 3 tane yaptım. Hemen şuradaki zincirimin tam tepesine şöyle bağladım sık iğneyle. Şu şekilde hem köşeyi de görmüş olun diye böyle yaptım. Buradan başladım. Hem de buraları. Örneğimiz böyle arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor. Bütün bir sırayı bu şekilde yaparak buradan gelip bağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi mendilimizi şöyle dolaşacak bu şekilde. Ben buradan buraya bıraktım arkadaşlar. Biraz uzun sürecek diye örneği göstermek için şöyle yapmış olduk. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıyeten abone olmanızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomda inşallah görüşürüz arkadaşlar. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.